Merhabalar. Bir adet DualSense Edge'imiz geldi. Stick modül drift problemiyle karşılaşmış kullanıcısı. Basri kardeşimize ait, Hasan Basri kardeşimize. Kutusundan çıkartıp bir kontrollerini yapalım isterseniz. Evet, full bana göndermesini rica ettim. Çünkü stick modül değişiminden sonra kalibrasyon ve AVG kalibrasyon ayarlarının yapılması lazım. DualSense Edge'imiz oldukça temiz durumda. İki tane stick modülüne de işlem yapacağız. Bunlara yüksek teknolojili yeni nesil, drift arızasına karşı çok dayanıklı, daha düşük enerji tüketebilen, AVG kalibrasyonunun 5 değerinin altında çıkabildiği 2000 Hz oranında yoklama yapabilen TMR joystick modül uygulaması yapıyor olacağız. Denetleyiciyi bilgisayara bağladığımızda drift probleminin dead zone noktasının oluştuğunu görüntüleyebiliyoruz. Dairesellik testi yapıyoruz. Denetleyiciye herhangi bir işlem yaptırmadık. AVG kalibrasyon değerleri 11, 10 çıktı. Ortalama 10 diyebiliriz. Ve ölü alan noktaları çıkıyor. Görmüş olduğunuz kırmızı, çok kırmızı olan yerler problem teşkil ediyor. Hafif olan yerler bir sorun teşkil etmiyor ama kırmızı olan bu yerler ölü alan noktası olduğunu bizlere bildiriyor. Stick modülleri sökmeye başlıyoruz. Garantili olarak profesyonel bir şekilde onarım işlemimizi gerçekleştireceğiz. TMR joystick değişimi süreci başlasın. İşlemi gerçekleştirdik. Stick modüllerin anakartlarını görüyorsunuz. Altlarında entegreler var, diyotlar var, dirençler var. Bunlara çok dikkat ederek profesyonelce işlemimizi garantili bir şekilde yapmaya başlıyoruz. Bulduğunuz analog joystick modülleri karbon potansiyometreye sahip eski nesil, giriş gecikmesi olan, anlık tepki süresi veremeyen ve drift arızasıyla karşılaştığınız stick modüller. Bunların kullanımını artık yapmıyoruz. Daha profesyonel, spor oyuncularına hitap eden bir stick modülle işlemimizi gerçekleştireceğiz. Ölü alan noktası olmayan 2000 Hz oranında tarama yaparak raporlama yapabilen stick yeni joystick modüllerimiz sayesinde daha isabetli atışlar, daha iyi yön tayinleri ve anlık tepki süresiyle oyun oynayabileceksiniz. Joystick motorlarını sökme işlemlerini başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Eski çıkan joystick motorlarını sizlere gösteriyorum. Bunları artık geri dönüşüme atabiliriz. Şimdi TMR motorların uygulama işlemine geçiyoruz. Dostlar, biraz hızlı geçtim bu adımları. Stick modüllerimizin uygulamasını gerçekleştirdik. Şimdi kalibrasyon işlemlerini kalibrasyon board ile yapmaya başlıyoruz. Kalibrasyon ayarlarını gerçekleştirdik. Ve Tester web sayfasında DualSense Edge olarak yazıyor. Sol üstte görüyorsunuz. Merkez kalibrasyon ayarlarını yaptık. Tam merkez noktasında şimdi spin testini gerçekleştiriyorum. Evet, 4 çıkıyor. Oldukça başarılı bir sonuç elde ettik. Sağ tarafta da aynı şekilde spin testini gerçekleştiriyorum. Ve 3.7 çıkıyor. Bu değerler çok iyi. Ortalama 5 değerinin altına düşmesi bile fazlasıyla yeterli. Videonun başında 10 olarak gözlemlemiştik. TMR joystick ile beraber merkez kalibrasyon ve AVG kalibrasyonlarını yaparak hazır hale getirdik. Hayır.